Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neml suresi 87. ayet-i kerime. Ve yevme yunfehu fis-sur. Sûra üfürüldüğü gün. Surun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Özellikle surun üfürülmesiyle ilgili yine Yasin-i Şerif'te ve nufiha fis-suri fe izahum minel ecdâsi ila rabbihim yensilun. Yani Yasin suresi 51 ve 52. ayet-i kerimede. Ve sure üfürülür. O anda onlar kabirlerinden çıkmış, Rablerine doğru koşmaktadırlar. Eyvah bize derler. Kim kaldırdı bizi kabirlerimizden? İşte bu Rahman'ın vaat ettiği şey, demek peygamberler doğru söylemişlerdir. Bence Yasin 51-52 üzerinde çok durulmalıdır. Ne güzel mezarlıkta oraya gelen insanlar, eğer ruhları ölmemişse o insanlara bu ayetleri onların anlayabileceği bir tarzda anlatmalıyız. Sur şu demek değil, yani bazıları onu işte boynuza benzetirler. Hatta bunun filmleri bile yapılmış. İşte bir şey var ona üfürüyor. O değil ya. Yani o dönemin insanların anlayabileceği tarzda böyle anlatılırdı. Demek ki büyük bir füzyon, büyük bir patlama olacak. Yani büyük bir gürültü olacak. Sur budur. O gün melek bunun haberini verdiğinde artık ne mevkiler, ne makamlar, ne oturmuş olduğumuz mekanlar, ne hanımlarımız, ne çocuklarımız, hiçbiri olmayacak. İşte o günün dehşetini bize anlatıyor. Peki diyelim ki adam ölmüş. Onun suru ne zamandır? İnsan zaten öldüğü zaman insanın suru kopar. Bu o gün hayatta olan insanlar için, yani hesap ve mizan için koparılacak olan bir surdur. Peygamberimiz bir gün böyle endişeli bir şekilde hareket ettiğinde Hazreti Ayşe, ya Resulallah niye böylesin? Niye böyle endişelisin ya? Açıkçası onu yorumlasak niye böyle dertlisin, niye kederlisin, niye rahat uyumuyorsun? Ya biraz rahat uyusana. Yani ben bunu öyle hadiste öyle demiyor da ben yani öyle anlıyorum.
Ey Ayşe diyor, İsrafil ağzında sur bekliyor, emri bekliyor. Ve diyor ben nasıl rahat olabilirim? Hakikaten hiç böyle düşündük mü? Deprem döneminde hatırlayın, gece saat 3'lerde herkes tatlı uykusunda iken, yarına ait planları yaparken, benim akrabalarımdan öyleymiş yani, çantasını hazırlamış, İstanbul'a gidecek yani. Yarına ait olan planların varken sorun koptu. Bir anda yani. Aslında biz hayattayken kıyametin nüvesini, çeşidini Rabbimiz bize gösterdi de biz anlamakta zorluk çekiyoruz. Bu rahat yaşayan insanlara ben ithaf ediyorum. Çok rahat yaşamayın. Derler ya, rahatlık batıyor mu? Belki size de söylemişler. Rahatlık batıyor mu? Bunu vurgulu bir şekilde söylerler. Ben de onlara derim ki batıyor. Çünkü bir insan rahat olmuş olduğu oranda bu hakikatleri anlaması biraz zor. Onun için bakın sura üflendiği gün Allah'ın diledikleri dışında göklerde ne var, yerde ne varsa dehşete kapılacak. Hepsi de başları eğik ve boyunları bükük olarak onun huzuruna geleceklerdir. Bu konuyla ilgili 4 ayet var. Onları okuyalım. İsra suresi 52'de Allah sizi çağırdığı gün ona hamd ederek hemen emrine uyacaksınız ve dünyada çok az bir süre kaldığınızı sanacaksınız. Değil mi? Mesela şu anda birine sorduğunuz zaman dünyada ne kadar kaldınız? Yani o birine baktığınızda o süresini söylüyor ya. Aslında yevmen ev ba'da yevm. Bir gün veya bir günden daha az bir şekilde kaldım diyenler vardır. Diyecekler yani o gün. Onun için o günün zaman tasavvuru çok farklıdır. Ve dünyada çok yaşayan insanlar da diyecekler ki biz dünyada çok az yaşadık. Niye? Çünkü ebedi bir aleme doğru gidiyoruz. Hani Allah ve ebqa diyor ya, bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebqa diyor ya. Ayetleri şöyle biraz tefekkür edebilsek. Siz ısrarlı bir şekilde dünyayı istiyorsunuz. Fehvel hitap, yani sözün gelişinden Allah da sizin için ısrarlı bir şekilde ahireti istiyor. Ayet öyle demiyor da ayetin gelişinden biz onu anlıyoruz. Peki Allah'ın ısrar ettiğini nereden biliyoruz biz? Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda bunu görüyorsunuz. Yani küçük çocuğa anlatır gibi Ahireti anlatıyor, cenneti anlatıyor, cehennemi anlatıyor. Eğitim var ya, eğitim küçük çocuğa verilir gibi veriliyor. Ama Ebu Cehil anlamadı. Ebu Leheb anlamadı. Velid bin Mughire anlamadı. As bin Vail anlamadı. Nadir bin Haris anlamadı. Bugünküler anlamıyorlar. O günkü ömrün için diyeceksin ki bir gün yaşadım ben. Peki şu soru sorulmaz mı? Ya eyyühel insan ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insanoğlu, seni bu kadar cömert olan Allah'a karşı aldatan şeyi bana söyle. Ne aldattı mesela? Onun için senin o gün dünyada iken yaşamış olduğun günler çok az olacak. Az olduğunu söyleyeceksin. Sonra tabii o konuyla ilgili yine Rum suresi 25'te göklerin ve yerin ilahi yasayla ayakta durması da onun varlığını gösteren delillerdendir. Sonra sizi çağırır çağırmaz kabirlerinden çıkarırsınız. Yani öyle bekleme diye bir şey yok. Tabir yerindeyse marş marş denilecek yani. Haydi oraya doğru gidin denilecek. Yine Saffat suresi 18'de de ki elbette hem siz hem onlar burnunuz yere sürtülerek diriltileceksiniz. Burnunuz yere sürtülerek. Aslında bundan önceki ayetlerde biz baktığımızda kibirli insanı tarif ediyor. Yani dünyadayken mevkisi, makamı olup da mevki ve makam sopasıyla insanları dövenler var ya. İnsanlara mevkisiyle ve makamıyla hareket eden insanlar o gün feryat-ı figan edecekler. Burnun yere sürtülmesi bir tabirdir. Kimin burnu yere sürtülür? Hani biz bazen Türkçe'de de artık deyim haline gelmiş ya, burnu havada. Senin burnun havadaysa o gün o burnundan yakalanacaksın. Hortum kelimesi geçer yani. Kalem suresini okuyun. O burnundan sen yakalanacaksın. Allah muhafaza. Mümin suresi 60. ayet-i kerimede Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler ise perişan şekilde cehenneme gireceklerdir. Şimdi siz bu ayetleri okuduğunuzda şu duayı yapmamız icap etmiyor mu? Hafizanallah ve iyyakum. Allah bizi de sizi de muhafaza eylesin diyerek dua etmeliyiz biz arkadaşlar. Sura üflendiği gün öyle kolay bir gün değildir. İnsanın ölüm anındaki durumu da kolay değildir. Hocam siz nereden biliyorsunuz? Doğrudur. Nereden biliyorsunuz? Ben gençlik yıllarımda bu hastaneler olmadan önce, bu ölüler hastanede yıkanmadan önce hep biz yıkardık. Yani şimdiki genç imamlar onu görmediler.
Ölmek üzere olan insanların yanında çok durdum ben. Hatta ben size şunu söyleyeyim, ben 30'lu yaşlardayken bana soruyorlardı. Kaç yaşındasın? Ben derdim ki ben 80 yaşındayım. Ya hocam nasıl olur? Vallahi öyle şeyleri gördüm ki 80 yaşındaki adam benim gördüğüm şeyleri göremedi yani. Çünkü sürekli ölmek üzere olan insanların yanındayım. Cenaze yıkıyorum, o tarafa gidiyorum, bu tarafa gidiyorum. Belki Gassal filmini seyrettiyseniz, seyretmemişseniz izleyin Gassal filmini. Gassal. Hı hı. Ölü yıkayıcı var ya. İzlememişseniz ben dizi yapmışlar. Dizi halinde çok güzel bir dizidir. Ha? Yok yok, ta 9'a 10'a kadar çıktı yani. He he. Yani 9'a kadar çıktı. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hakikaten insanoğlu bazı şeyleri gördüğü zaman, özellikle ben ölü yıkadığım zaman ben bunu fark ediyordum. Hakikaten çok zor bir durum. Sekeratül mevte giren insanların durumları ile ilgili benim hatıralarım var. Ben o anda anlıyordum ki çok büyük acılar içerisindeydi. Şimdi bu acıları biz anlatmayacak mıyız? Hiç unutmuyorum, bir cuma günü benim konum işte ölüm. Ölümle ilgili konuşuyorum. Ölümü hayatın merkezine getirmemiz icap ederken bazı insanlar ölümün hatırlanmasını ve hatırlatılmasını istemezler. Karacaahmet'te biliyorsunuz Kullu nefsin zâikatul mevt ayet-i kerimesi Arapça yazıldığında tabii kimse bunu fark etmemiş. Demişler ya biz bunu Türkçe yapalım. Biliyorsunuz bir skandal oldu. Ya bu bizi korkutuyor. Biz buradan geçerken onu gördüğümüzde biz korkuyoruz. Yani gerçek olan alemle karşılaşma, yüzleşmeyi istemeyen insanların arasında yaşıyoruz biz. Biri dedi ki Cuma'da, ya dedi içimizi kararttın. Allah Allah dedi. Ya ayet öyle dedim. Ayet öyle de dedi, onu geç dedi. Dedim kusura bakma yani ben o ayeti geçemem. <laughs> Bu ayeti kerimeyi ben anlatmak zorundayım. Ayet de şey yani hani mesela işte ölüm size geldiği zaman hani onların ayakları, hatırlıyorum işte onların ayakları birbirlerine dolanır. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum işte örneklemelerle. Ya dedi içimizi kararttın ya dedi hocam ya.
Yani lezzetleri kaçıran ölümü hatırlatın hadisini orada ben aklıma geldi. Lezzetleri kaçıran. Bazen bu ayetlere denk geldiğimizde geçmeyelim. Yüzleşelim ya. Bu ayetler bizi bize anlatıyor. Bak Allah bize bu merhameti gösteriyor. Başınıza böyle bir olay geldi, gelecek. Böyle bir olay geldiği zaman sakın bu olaya yabancı olmayın. Her can muhakkak ölümü tadacak. Burada anlatılan olumsuz tiplemelerden bahsediyor. Surun üflenmesiyle ilgili bir fikri olmayan insanlardan bahsediyor. Ve diyor ki bak o gün kabirlerinden çıkacaksın ve Allah'a bu anlamda hesap vereceksin. Böylece Neml suresi 87. ayet-i kerimeyi bitirdik. Şimdi 88'deyiz. Dağları görür, yerlerinde donmuş zannedersin. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürür giderler. Ne demek yani? Dağların yürümesi ne demektir? Tabi bunu bilim adamları şöyle söylüyorlar. Dağlar her sene tabi çok küçük oranda bir hareketlilik gösterirler. Zaten mevsimlerin değişmesinin sebebi de budur. Şimdi burada dağların yürütülmesinden bahsediyor. Her zaman söylediğim gibi burada bir jeolog olsaydı bu dağların yürütülmesiyle ilgili ben bir ara Naci Görür'ü dinledim. Yani sordular dağlar hareket ediyor mu? Evet dedi. Tabi o biraz bilimsel bazı terimler kullandı. Ben onu bilmiyorum. İşin uzmanı konuştuğunda hatta ben Naci Görür'ü keşke dedim ya bu bizim camiye gelse de şu dağlarla ilgili, depremle ilgili bize bir sunumda bulunsa diye düşündüm yani. Hatta bir jeoloğu ben davet ettim. Yani dedim ki bir gün bizim camiye gelsen de Cuma günü ben bu depremle ilgili, dağlarla ilgili ayetleri okusam siz de bunu yani sizi dinleyenlere anlatsanız dedim. İnşallah dedi. Eğer cemaat bir gün kalabalık olsa, çünkü ben bu konuya geldiğimde tamam çok şeyleri seyrediyorum ama hani bizim alanımız olmadığından dolayı tam da kavrama noktasında zorluk çekiyorum. Dağlar nasıl yürür? Şimdi ben size nasıl anlatayım ki? Demek ki bilmiyorsanız ehli zikre sorun ayetini hatırlıyorum ve ehli zikir olan jeologları biz bu noktada devreye sokmalıyız. Ama şunu biliyoruz ki dağlarda bir hareketlilik var. Bakın Kehf suresi 47'de dağları yerlerinden söküp yürüttüğümüz ve yeryüzünü dümdüz göreceğin günü düşün. Biz insanları mahşerde toplayacağız ve hiçbirini geride bırakmayacağız. Bak hem bu dünyada hem de kıyamet koptuğu zaman kel ihnil menfuş olacak diyor. Yani o gün dağlar atılmış yün gibi olacağı anlatılıyor. Yani siz bir kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz ki Erciyes yok.
Yani kıyamet gününü düşünün. Veya Ali Dağı'na bakıyorsunuz, Ali Dağı yok. Böyle bir şeyi tasavvur edin. Ben bir animasyon izlemiştim bu kıyametin dehşetiyle ilgili animasyon yapmışlardı. Bu çizgi film şeklinde. İnanın o kadar güzel şey yapmışlardı ki o patlamanın, hani bazıları diyor ya biz uzaya taşınacağız veya işte gezegenlere taşınacağız. O gün bir gezegen dengesini bozduğu zaman bütün gezegenler dengesini bozacak. Yani şu anda gezegenler birbirine bağlı. Amerika boşuna orada koloniler kuruyor. Yani o zannediyor ki kıyamet koptuğu zaman ben kurtulacağım. O füzyon gerçekleştiğinde, o deprem gerçekleştiğinde dünya ile birlikte mevcut bulunan o gezegenler de yok olacaklardır. Nereden biliyorsun? Bu bir bilimsel bir şeydir. Bunlar birbirlerine bağlıdırlar. Yani güneşin patlamasıyla birlikte yeryüzü dengesini bozacak. O da büyük bir patlama uğrayacak. Güneşe bağlı olan bütün gezegenler ki bizim bildiğimiz zaten 9 gezegen var. Onlar da yok olup gidecekler. Yani Merkür, Venüs, Uranüs, Neptün, Plüton bunlar seni kurtaramayacak. Yani sen oralara gittiğin zaman sen kurtulamayacaksın. Onun için burada dünyada bakın dağların yürüdüğünü sen görürsün. İşte bu her şeyi sağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Bak sanat kelimesi geçti değil mi? Allah'ın sanatı. Sen de bir Allah'ın sanatısın. Sanata karşı olanlara ben ithaf ediyorum. Müziğe karşı olanlara ben ithaf ediyorum. Mat olan insanlar. Biraz önce Güray Bey'le de bunu konuştuk. Yani Allah sanatı fark etmemizi bizden istiyor. Çünkü <clears throat> Allah'ın yeryüzü, yani dışarıya çıktığınız zaman, yani resimleri gördüğünüzde, kuşları gördüğünüzde, böcekleri gördüğünüzde Allah'ın sanatı sizin aklınıza gelmiyor mu? Sizi kim bu sanattan uzak tutmaya çalışıyorsa o sizin dostunuz değildir. Bugün o sanatı kötü göstermeye çalışan insanlar var. Benim resim yapma yeteneğim vardı bir dönem. Yani ben hatırlıyorum gitmiş olduğum yerde, mekanda eğitim aldığım dönemde bir resim çizdim diye yediğim dayağı ben yani size anlatsam inanamazsınız. Bir resim çizdim ya. Ya bir insan resmini çizdim. Bana vurdu, vurdu, vurdu. Dedi ki dağların resmini çiz dedi. İnsanların resimlerini çizme. Çünkü dedi insanlar ona taparlar. Yahu hiç dini anlamamış, sanatı anlamamış insanlar halen mevcutlar. Yani internet üzerinden ders yapıyorlar, resmin haram olduğunu söylüyorlar. Ya ben birine dedim ki bir saniyede senin 10.000 tane fotoğrafın çekiliyor. Senin haberin var mı? Sen resme meydan okuyorsun, sen videoda senin on binlerce fotoğrafın çekiliyor. Sen bunun farkında bile değilsin.
Müziğe karşı olan insanlara diyorum ki Allah'ın sanatını görün. Dışarıya çıktığınız zaman bülbüllerin, kedilerin, köpeklerin müziklerini siz dinliyorsunuz. Allah adeta size onların eşliğinde bir konser veriliyor ve siz bunu fark etmeden bu dünyadan göçüp gidiyorsunuz. İnanın aramızda öyle insanlar var, dağları tam fark edememiş, biliyor musunuz? Yani ticarete girmiş, hayatın dağdağası içerisine girmiş, hayatı darma duman olmuş, Allah'ın sanatını yani sünnetullah'ı görmeden bu dünyadan göçüp giden nice insanlar vardır. Ayet de öyle diyor ya, nice mucizeler var, onları fark edemeden önünden geçip gidiyorsunuz. Nice mucizeler. Çıkın dışarıda ya ben hangi mucizeyi göremiyorum? Şöyle bir düşünün. Siz bu binaların arasında tabii ki bunu göremezsiniz. Çıkın tabiata, Allah'ın size ikram etmiş olduğu tabiatın sizin psikolojiniz üzerindeki etkinliğini fark etmeye çalışın. Bir kedi bile bizim mutluluğumuz için yaratılmış, biliyor musunuz? Ben eve gittiğimde bir kedi var, sürekli önüme çıkıyor. Öyle mutlu oluyorum ki. Ya Rabbim diyorum, sen bu kedi var ya, yani çok moralim bozulduğunda benim önüme çıkarıyorsun ki bak benim morallerim düzelir. Bir kediyle ya. Ve sen nice şeyleri fark etmeden bu dünyadan göçüp gidiyorsun. Rabbim inşallah bu sanatı fark etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ayetin sonu şöyle bitiyor. O innehu habirun bima tef'alun, ne yapıyorsanız Allah hepsinden haberdardır. Rabbim inşallah bu hassasiyet içerisinde hareket edenlerden eylesin. Allah zaten bunu bize nasip etmiş. Yani ben hep onu söylüyorum, aklımızı kullanmak, Allah'ın bize vermiş olduğu yetenekleri kullanarak bunları fark etmeyi inşallah kendimize prensip edinelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.